Bugün 17 Ağustos. Buradaki arılardan balları aldım. Aşağıda bir kasa var ama onlar tam sırlı değil. Bunlar da böyle. Bu kadar. Bu kadar bir kestane balı çıktı burada. Bu şekilde. Bakın bunun bu tarafı boş. Kasadakiler de öyle. Ama bu iyi. İyi maşallah, bunda var bayağı. Kanamasa iyiydi. Neyse. Bunları götürelim arabaya. Yağma başlamadan. Evet, bal hasadına başladım. Buradaki arılar doğru dürüst yanına gelmediğim arılar. Allah bereket versin. Evet, bu coğrafyada bu kadar. Kestane ancak bu kadar. Yapacak bir şey yok. Diğer beş düzündeki arılarım, onlar bahar balıyla beraber topladılar. Onlar da var. Onlar da biraz daha fazla olabilir. Çünkü önden bahar balı topladıkları için. Bunun tadı daha keskindir büyük ihtimalle. Evet, bal hasadına başladım. Hayırlısıyla.